Gaziantep Baro Başkanı Kahraman, Gaziantep'te iki yüz elli bin dosya icralık oldu. Gaziantep'te iki bin on altı yılında iki yüz elli bine yakın icra dosyası açıldı. Gaziantep Baro Başkanı İskender Kahraman, bu dosyaların yüksek oranını kredi kartı ve G S M şirketleri borçlarının oluşturduğunu söyledi.
Şimdi bankalara, bankaların bilgi işlemlerinde kara listeye giren sayısını hani veri olarak bilme şansımız yok ama şuna dayanabiliriz. İşte Gaziantep'te iki bin on altı yılı için açılan icra dosyası sayısı iki yüz elli bine yaklaşmış durumda. İcra dosyası hakkında açılan kişi bankalar sistemde zaten gözüküyor ve hakkında icra takibi olduğu için zaten bu kredi kullanımından ve diğer haklarından yoksun kalmış oluyor. Ayrıyeten bankalardan kullanmış olduğu kredileri bundan dolayı borçlanmalarındaki kara liste daha farklı. Ee, ilerideki kredi kullanımını e, beş yıl süreyle erteleyen bir düzenlemeydi. O listeye girmenizle borcu ödemiş olmanız olsanız bile beş yıl boyunca e, yeni bir kredi talebinde, kredi kartı talebinde bulunamıyordunuz. Çünkü kara listede vardınız. Bu yeni yapılan düzenleme meclisten geçti ama resmi gazetede yayınlanması henüz yok. Düzenlemenin içeriğinde e, geçmiş dönemde borcunu ödemiş ama beş yıllık süreyi doldurmamış tüm kişiler bu sicil affına uğruyor. E, borcunu hala ödememiş, borcu devam eden kişilerle ilgili de altı aylık bir süre öngörülüyor. Bu süre içerisinde ya borcunu yapılandırması veya kapatması halinde de bu aftan faydalanması öngörülüyor. E, tabii içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılar herkesin malumu. E, esnafın işini çevirebilmesi, belki daha farklı bir kazanç kapısı açabilmesi açısından bu kendine bir nefes olacaktır. İşte bu sicildeki kay-, silinmeden kaynaklı yeni kaynaklar elde edebilecektir. Bu olumlu bir gelişme. Zaten herkesin beklediği, istediği, talep ettiği bir gelişmeydi. Ee, umarız yakın zamanda da resmi gazetede yayınlanır ve yürürlüğe girer. En azından şu kötü geçirdiğimiz, e, bir sürü felaketin yaşandığı iki bin on altının izlerini bir nebze bu işlerle, e, ortadan kaldırmış oluruz. E, bizim desteklediğimiz ve önemsediğimiz bir düzenleme. E, düzenlemeyi yapanlara meclisimize teşekkür ediyoruz. Bu iki yüz elli bine yakın icra dosyasının içinde, içerisinde benim tahminim, tahmin olarak söylüyorum bunu, e, telefon şirketleri, e, işte G S M operatörlerinin borçlarından kaynaklanan dosyalar, e, işte alışverişlerden kaynaklanan, e, büyük çoğunluğu bankaların kredi kartı dosyaları, yani kredi kartının kullanımından, bundan ödenmemesinden kaynaklı, e, dosyalar.
En fazla hangisi?
Emin olun bu dosyaların yüzde otuzu ticari, Faaliyetlerden kaynaklanan e, alacaklardır. E, tabii ticari alacaklardan e, meydana gelen takiplerin miktarları yüksek. Hani diğerleri daha ufak meblağlar ama yüzde otuz dediğimiz zaman ha bir şey de yokmuş, ticaret de iyiymiş anlamda değil ama e, sayının çoğunluğunu dediğim gibi G S M şirketlerinin alacakları ve kredi kartları alacağı oluşturuyor. Yani bu G S M operatörleri ve kredi kartları ile ilgili e, tüketim çılgınlığı diyelim. Çünkü insanlarımız maalesef kendilerine verilen kredi kartlarının içerisindeki kullanım limitini kendi parası olarak görüp buna göre harcama yapıyor. Günü geldiğinde şimdi gelir düzeyiniz belli. Buna göre harcamanızı yapmazsanız yarın öbür gün sıkıntılar bir ay, üç ay, beş ay, bir sene sonra patlayacak duruma geliyor. Yani biz kendi dengemizi kendimiz kuramadığımız zaman maalesef bu noktalara geliyoruz. Emin olun çoğunluğu bu şekilde. Yani işte yoldan geçen dediğimiz kişilere kredi kartı vermelerle, onlara maaşların on katı düzeyinde limit açmakla aslında e, maalesef bankalarımız da insanlarımızı bu yola sürüklüyor. Yani o fırsatı veriyorsun, insan nefsi kullanıyor, harcıyor. Sonunda da eziyetini yine kendisi çekiyor ve biz çekiyoruz. Tabii işte dış ülkelerden komşularımızla olan ilişkiler belli. E, ticarette bir yavaşlama, e, organize sanayimiz, diğer ticari faaliyetleri yürüten işletmelerimiz de e, kendilerine göre sıkıntı yaşadığı için e, zincirleme tüm vatandaşlarımızı etkileyen bir hal aldı. E, ben şunu da diyorum, yani biz biraz daha tüketimimize dikkat edersek e, ithalat yoluyla dışarıya harcadığımız dövizi de bir nebze engellemiş oluruz. Ekonomiye bu konuda da katkı sağlarız. Yani bugün bakıyorsunuz dövizdeki yükselişi, e, biraz her şeyimiz biz dışa bağımlı, hani ithalatla yabancı ürünleri tüketen bir e, ülkeyiz. Biraz bunu engellememiz gerekiyor. Yani bunlar önüne o şekilde biraz bir nebze olsa, hani tamamen ortadan kalacak bir şey değil, yarı yarıya şey yapacak değil ama e, katkı sunacağına inanıyorum.